Star TV'nin yeni projelerinden biri olan Gecenin Ucunda dizisiyle ilgili merak edenler bu içerimizde sizlere paylaşacağız. Feride Celal'ın aynı isimli romanından uyarılan dizi Eylül ayı sonunda ekranlarda olacaktır. Kitabın tanıtımında Feride Celal'ın yazıldığı en güzel aşk romanı dediği esere aşka sırtını çevirip kendisine ve çocuğuna yeni bir hayat yaratıp insanca bir dünyaya kavuşmaktır. Daha farklı videolar için kanalımı abone